Bunları da götürüp de dikmek lazım.
Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuza da kuş sesleriyle başlıyoruz.
Tarlalı çamur.
Dün akşam yağmur yağdı. Maşallah. Çok güzel yağmur yağdı. Dün de ıslandım zaten. Yoncaları biraz rüzgar yatırmış ama artık yapacak bir şey yok. Olsun.
Ona da katlanacağız tabii.
Tabi. Yoncayı geçen biçmiştik arkadaşlar, hatırlarsınız. Ama kışın buraya bak hayvanın gübrelerini üstüne küreğine yaydıydım. Ee, gerçekten de çok faydası oluyor arkadaşlar. Kışın var ya mesela tarladaki yoncanın üstüne hani attığın zaman çok faydası oluyor.
Hı hı.
Ben ilk defa denedim yani nasıl oluyor diye baktım. Tarlayı nasıl güçlendirdi. Hani tamam yoncayı ekmeden önce kemire çekeceksin de o ayrı konu. Anam da burada arkadaşlar birkaç pakla sopası getirmiş gelirken onları dikmiş. Kolay gelsin anne.
Hoş geldin. Daha var orada. Onları da tavayla dikelim belki kurumadan.
Ha.
Yumuşarken ye. Herkese selamun aleyküm.
Aleyküm selam anne.
Yağmurlu bir sabah.
Yağmurlu bir sabah işte gördüğünüz gibi topraklar suya doydu arkadaşlar.
Allah işte. Toprakla. Mis gibi her yer.
Yani mis gibi oldu her yer. Meyveler de maşallah bu sene bol yani.
Meyveli bol.
Erikler, elmalar. Zaten burada tarlamız yolun kıyısında hemen kenarında.
Gel Pınar gitme gel.
Gel Çınar.
Pınar gitme.
Gitti Çınar yine.
Gitti. Gidelim de.
Buradan yolumuz düştüğü zaman inşallah mısırla fasulyeyle büyüyecek. Burası kocaman bir bostan tarlası oluyor arkadaşlar büyüdüğü zaman.
Salatalıkla falan bitmişti.
Salatalık bilmiyorsun hani. Hacı anne de geçen gün kurudula diye.
Bunları ben kendi tohumdan dikim.
Buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Gelip geçerken yolun kenarından
Burada çok güzel oluyor da.
bize sormadan girip alabilirsiniz. İnşallah bunlar büyüdüğü zaman.
Ne? Herkes. Misirleri herkes yer burada.
Değil mi?
Tabii.
Buraya da yeme mısır ekiyoruz. O hayvanlar ektiğimiz ayrı. O silaj mısırı ayrı. Buraya da bahçemize öyle pişirme mısırlarından ekiyoruz.
Bunları dikeceğim. Yağmurdan biraz daha eksik bitmiş.
Ha kanı.
Hı hı.
Hayret ya.
Olan sopa da buraya iyi geliyor. Öyle yumuşarken yer dikelim böyle.
Sopaları mı?
Hı hı.
Kucağımda götüreydim birazını. Dikerdik de.
İşte o pırasaları aşladım. Onlara şey demedim. Yukarı.
Ha pırasa da mı başladın?
Hı hı, yukarı.
Pırasa de sonbahar oluyor değil mi?
Tabii.
Pırasala şeyden arkadaşlar, Müzeyyen ablanın küçük bir bahçesi var orada.
Aşlayınca güzel oluyor.
Bizim evin yanında. Bayağı bir pırasası olmuş. Hep komşulara dağıttı, şey yaptılar. Aşuladı herkes.
Kendi tohumu Fatih.
Hayret ya.
Orada tohum oldu kendi.
Pırasa yetişiyor ya.
O aşlayınca da güzel oluyor.
Çınar, ne ettin kovaladığında arabayı? Ne geçti eline yani? Hayret bir şey ya.
Onun işi kovalama.
İyi ki yani var ya asfaltın kenarına ne oturmuyoruz arkadaşlar bizim evimiz. Bunlar beş dakikada araba çarpar orada. İşi gücü araba bunların. Niye takılıyor? Kuş da böyle. Takipçilerimiz bol bol Çınar'ı görmek istiyor yine. Alın arkadaşlar, Çınar burada. Şşt.
Bu çınar kadar takılmaz. Bu çok.
Kuş tabi ya, o da bu araba delisi bu.
Bu araba delisi.
Gezmeyi de seviyor arabada. Traktöre binesiye hemen oturuyor bizimle beraber. Hava kapalı arkadaşlar. Bugün yine yağışlı bir gün inşallah. Dur. Şadıman emmi merhaba. Selahat Ağa pazarda geliyor. Onlara da takılıyor Çınar ya. Allah'ım ya Rabbim. Lan motosiklete belki dokunma la. Elektrikli görüyor musun ne?
He.
Cengiz emminin de var arkadaşlar, elektrikli iyi oluyor işte. Hemen şarja tak doldu.
Çok iyi, çok. Sesi bile yok hiç.
Hiç sesi yok. Bir ses geliyor.
Duman yok, egzoz dumanı, ses yok.
Ben onları Abdullah emmiyle Kadir emmi bazen hani köprüye doğru geziyorlar ya. Herhalde onda geliyor dedim.
Bak sana
Güle güle abi.
bir tek şey bizde. Her şeyden iyi bu.
Tabii canım.
Mis gibi.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Meyvelere.
Yağıştan, bostanla fazla şey edemedik. Toparlayamadı kendilerini.
Tabii. Üst üste yağmur yağınca fasulyeleri zorladı arkadaşlar su.
Hmm, su da zor.
Tabii her şeyin fazlası hani zarar derler ya.
Hamdolsun.
Su da zorladı yani.
Hamdolsun. Bir damlasına bile hasret kaldım.
Tabii dün iyice ıslandım ben yağmurun altında. Tam ayağımdaki çizmele de doldu suyla.
Fatih ben ıslanmadım, seni arıyorsun diye.
Aynı sen de beni niye aramaya geliyorsun? Geliyorum ben köye.
Ne diyeyim Gongul?
Olsun. Ben geliyorum köye.
Seni arayan telefonun şey etmeyince dedim hayvanlar o yaşa kaçar yağmurda.
Yok canım ben... Yo ben onların gittiğim yer belli, geldiğim yer belli. Onları ben alıştırdım gari. Çitin yolun aşağı geliyorlar.
Dedim Daştepe yandan gel belki.
Yok ya.
Yağmurda.
Tam yolun ağzında şurada ceviz bitmiş ana.
Onu çıkarıp da başka yere dikelim.
Evet bunu artık kışa doğru alırız buradan. Başka bir yere dikeriz. Tam yolun ağzında bitmiş.
Bakalım orada götürelim de buraya. Tavayla dikeyim belki.
Köyümüz yemyeşillik arkadaşlar.
Kurulunca dikilmez.
Her yer cıvıl cıvıl. Yağmurla tabii ki yağmur her şeye hayat veriyor.
Gibi mis. O kırdaki Zepsele birazı kazılacak.
Burada da erik var. Ne yana?
Kırdaki fasulyelerin diyor.
Tamam ana üzülme sen, sarımsağı kazdın ya. Zepselerde kazarız bir yere giderdi.
Ya zepse. Zepse de lazım ha Fatih. Zepse.
Öyle bana işte yetişemiyor, ne yapacaksın?
Yoldum bak buraya öyle şalgammış. Yıldım.
Yer elması dediğimiz arkadaşlar. Burada sürekli ondan oluyor ya.
Şöyle Şurada da kendi bir tane patates de var.
Yabani sürekli burada.
Çok çok.
Geçen seneden kalan patatesle de bitmiş. Buraya tezek kıran ettik, sürdük birkaç kere. Bak patateslere bak arkadaşlar. Hayret ya, burada böcük yok ana.
Gel gel.
Arkadaşlar bir de bu patatesleri böcük sarıya. Ondan sonra yapraklarını bir yiye, bir daha da ne patates oluyor ne bir şey oluyor dibinde.
Bunlar şimdi araba çarpacak.
Ah Çınar ah, ah. Bak sağ küçük küçük patatesleri.
Onlar işte geçen seneden kalanlar Fatih.
Ha ana geçen seneden kalan toprağın altından bitmişle burada ya.
O kadar topladım da kalmış yine.
Kırda da soğanımız var sarımsağın yanında. Burada da soğanlar var arkadaşlar. Lahanalar var burada. Karadeniz'in en çok sevdiği yiyeceklerden, zepselerden birisi. Lahana. Yonca rüzgarıyla beraber yatmış. Artık bunu tamburuna biçeye çok dikkatli biçmek lazım. Çünkü
Bunda kendi bir tane.
yerde kalır yoksa hepsi. Burada da eriklerimiz var arkadaşlar. Can erikleri. Bir tane yiyelim bakalım. Çok acı mı neyle? Hmm. Çok da acı değil.
Bunda kalsın kurulandı onu.
Maşallah. Armudun bile armutları olmuş. Geçen sene yoktu arkadaşlar.
Armudun dalı kurumuş, onu kurtaralım abi.
Anne. Neyle sel akıyor. Arktan. Bizim ırmağa sel gelmiş arkadaşlar. Tam o şelalenin oradan geliyor bu su. Geçen de köylü işi yapıp buraları temizlemiştik küreklerinden. Köylülerinden, komşularımızdan hepimiz birlik olup bu su böyle akıp gidiyor.
Sopaları böyle sıra sıra dikmeli Fatih.
Ne yani?
Sopaları yumuşağıyla hemen dikelim.
Taklala kol atmaya başlamış onu. İşte arkadaşlar bu şalgam dediğimiz işte yer elması
Pırasaları haşladım adı. Baksana.
devamlı bitiyor burada ya.
Burada bunun hiç koku.
Anam.
Tam İsmail Baban gününden.
Eğer tarlaya girmesen var ya, tarlayı elinden alıyor ya.
Öylece, öylece. Hiç kalmıyor.
Arkadaşlar eğer bakmayın <laughs> komple her tarafı basıyor.
Her yer şalgam oluyor. Şuna baksana. Pazardan alsak yeriz.
Dün arkadaşlar yağmurda çok ıslandım. Elimde telefonum, her şeyim su gibi oldum. Bilmiyorum valla bundan sonraki çekimler nasıl olur, nasıl gider, sesimi nasıl alır hiç bilmiyorum yani. Bugün hem deneyim dedim şimdi, hem de şurada küçük de olsa bahçemizin çekimini yapayım.
Şuna bak Fatih, kendir gibi. Az bu değil.
Eskiden kendi ekerdik, aynı o gibi. Her tarafı basmış. Kışın arkadaşlar hatırlarsınız. Buralarda temizlik yapmıştık, çalıları kestik.
Yine bunları kesmeli Fatih.
Tam burada videomuz vardı şurada. Yine bak kestiğimiz şeyle patlangıç diyoruz biz şu ağaçlara. Yine tekrar büyümüşler.
Kenarları baştan ayağa temizlemeli. Tür türpanla dikmeli.
Kışın yine şey edince temizleriz.
Baksana meyve.
Şu meyveyi çok yakın dikmişsiniz birbirine ah anam.
Hangi?
Bunu baksana. Birbirine çok yakın dikmişsiniz.
Ha bu bu erik.
Anamla yumurcak de bunlar dikmişim arkadaşlar.
Bu elma, bunlar çiğ.
O zamanlar ben köyde yoktum.
Çiğ.
Bunlar büyüdüler bu şekilde. Tekrar yine bunları kışa doğru budama zamanı budattırırız. İnşallah. Çünkü fazla büyüyünce de meyvesi olmuyor. Uzayıp gidince ağaç meyve vermiyor. Bak bunun mesela ne güzel elmaları var. Bizim de köydeki hayatımız. Sabah damını gördük işte, hayvanlarımızı doyurduk. Birazdan da ben onları salarım gütmeye. Alıştılar daha dere tepe gezmeye.
Havalar açılınca da şimdi yoncamızı biçeriz. Tam da geçenki yoncayı bitirdiler arkadaşlar. Yediler yani. Salih'in koyunlar, oğlaklar, işte onları hepsine veriyoruz. Armuda baksana maşallah. Kuş sesleri eşliğinde burada olan yeşillikleri, manzaraları sizlere çekmiş olayım arkadaşlar. Maşallah yol bizim E beş karayolu gibi işliyor bu sabah ya. Burada da ısırgan var mesela arkadaşlar. <clears throat> Isırgan bile birçok e, hastalığa şifa kaynağı bildiğim kadarıyla. Isırgan otu dediğimiz. Mesela kolun değdiği anda yakar. Ama bunu bile duyuyorum yani İstanbul'da satıyormuşlar şeye. Nasıl söyleyeyim? Hastalara şifa niyetine. Çünkü bitkilerin birçok hastalığa faydası var. Hay maşallah ya, bizim yol çalışıyor. Gel Çınar gel. Kışın temizlik yaptık ama buralarda yine ağaçlar, akasya ağaçları falan uzamaya başlamış dalları. Tekrar yine sonbaharda temizlik yaparız arkadaşlar. Yoncayı biçecektim. İyi ki de biçmemişiz. Çünkü yağmurda biçseydik çürürdüler. Şey derdi yani, kaldıramazdık. Çürümese de hayvanın kötü oldu yani. Çevirmek zorunda kalırdık durmadan. Gel bakalım beyefendi. Gel bakalım. Gel.
Sopaları götürelim de.
Gel. Ne ya ne?
Bak bak bak.
Ben götürüverim tamam.
Şuna bak.
Ha, temizlemesem her yer şalgam. Yiyen yok bunu. Ah bu şey ah bu.
Çizmesiz gezilmiyor arkadaşlar. Ben de çizme giydim.
Kıymetli.
Anam da giymiş.
Ne diyeyim ayaklarım.
Öyle ya.
Bunlar gidiyoruz gel.
Çınar gidiyoruz evlat. Geliver.
Araba çarpar seni buralarda. Gel gidelim gel. Hadi oğlum gel hadi. Hadi gidelim gel.
Gidiyoruz gayrı hadi. Doğrudur. Hadi ana gidelim.
Gidelim. Geçen de şunları şey ettim.
Gidelim ben de.
Sarmaşıkları yine temizledim, yine sarmış evrim.
Sarmaşık var ya.
Bu mürdüme çok güzel oluyor. Bunlar.
Mürdüme eriğinin arkadaşlar, erik ağacının mürdüme pelvade yaparlar bundan.
Şu dalı o yağda kırıldı.
Bir de pelvade, bir de böyle serme ekmeği gibi yapıp asıyorlardan. Onun adı neydi?
O şey pestili diyorsan o pestili alırız sen oğlum.
Pestil mi? Ha, o alarık dedikleri arkadaşlar, o da çok güzel oluyor.
Hı hı. Bunları almadan
Eskiler birle böyle serme ekmeği gibi yaparlar.
tabii o tepsileri götür.
Ondan sonra da onu kurudular. Kışın da meyve suyu niyetine iç. Yüzde yüz.
Ben e, can üründen de deneyeceğim Fatih bu sene.
Ne yani?
Pestili. Çok az buz değil baksan.
Pestil bilmiyorum ki oğlum mu?
Aşırı.
Bu kara alayrıktan oluyormuş pestil.
Oluyor da hepsinden oluyor hak ederse. Tepsileri baksana elmalar da kırılıyor benim maşallah.
İşte eskiden e, daha önceki yıllarda arkadaşlar gırığı yakıyordu. Bu sene çok şükür.
Yok. Şunları köye taktırıyor uğraşlar.
Herhalde Seynem mi geliyor? Gurbetçi Seynem'imiz arkadaşlar Almanya'dan. Zefir ablayla. Buradan çocuklarına selam olsun. Çınar gitti yine. Ah Çınar ah.
Vallahi ezecekler.
Ah Çınar ah. Bir türlü uslanmadın.
Ezilecek bugün.
Evet Mustafa abi de gidiyor. Süt bırakmış herhalde Mustafa abi de.
Hadi bize gidelim yavaş yavaş. Hmm.
Sabah olunca böyle arkadaşlar herkes sütünü bırakıp geliyor.
Bunda şey elmalar bak.
Kooperatife. Ne yana?
Erken olandan.
Bununla mı?
Erken oluyor bu elmalar. Kıpkırmızı.
Bir tane de Amasya elması varmış arkadaşlar burada.
O tek o. O da onun.
Şu tek başına Amasya elması bu. Va dallarında va bunun da.
Var mı?
Va va. Ha olmuş ana.
Aha, kızım benim. O eski elmalardan.
Kızım benim diye anam elmiyor ya. Allah Allah.
Bir tek şey bunu ben çok e, yani çok meraklıyım. Hani şu kırmızı eski elmalar. Bu bir tek şeyi buldum.
Yani.
Oraya işte aslında kenara geldi ama.
Eskiden arkadaşlar bir tane arkadaşım böyle beraber çalışıyorduk. Libya'ya gittiydim Fatih çalışmaya diye.
Ya şöyle elma geldi diye etiketinde okudum diye Amasya yazıyor diye duygulandım birden diye yani.
İşte onun adı Amasya elması.
Gidiyormuş demek ki yurt dışına da baksana Amasya elması.
Tabii. Bak biz eski elmaları toplamaya giderdik. Çay kaşığıyla da saplarını kırardık. Hani dokunup da çürümesin diye.
Buradan Amasya'daki takipçilerimize de selam olsun arkadaşlar.
Birbirine değince çürüdü hani sapları. Onları öyle hı hı, çay kaşığıyla toplayacağız.
Onu öyle diyemem e, yavaş yavaş arkadaşlar merdivenleri koyup
Baksana sarmaşıklı Fatih.
ezmeden. Ya ben bunu kışın şey yaptım ama ne?
Şu dalı şey götüren destire de o kurumuş onu armudun dalını.
Evet. Kışın yine temizlersem de biraz da yol tarafını almıyoruz arkadaşlar çalıları. Çünkü hayvan falan içeri atlayamıyor yani, iyi oluyor.
Baksana şu.
Hayvan falan atlayamıyor.
Vişnelere baksana.
Kirazlarda falan, vişnelerde.
Vallahi tam sarımsak zamanına geliyor. Topluyoruz ama fazla da toplayamıyor.
Ha vişnele. Doğru doğru. Sarımsak zamanından geliyor.
Burası bizim bu vişnelerimiz, eriklerimiz.
Ya.
Çok.
Şunlara baksana, dallarını neyle sallanıyor.
Ben işte Fatih ağacı çok seviyorum bak. Burada da üst üste.
<laughs>
Üst üste dikiyorsun yani. Oluyor ne edelim. Hep bunları ben diktim.
Ağaç dikmek kadar sevap bir şey mi var ya?
Ben çok seviyorum ağaçları.
Yeşillik.
Hep sen de dik böyle alış bak.
Tabii.
Hepsini ben diktim bunları. Rahmetli Kabız Emin'den götürdüm o küçük içeri. Şu kadarıydı.
Rahmetli Hafız emmi de arkadaşlar çok çok meraklıydı ağaca.
Oradan gittim çıkarttım da.
Rahmetli babamın arkadaşı da.
Baksana. Şu küçük vişneye baksa kırılıyor.
İşte böyle.
Hiç soğuk bunlara maşallah dokunmamış.
Hadi gidelim hani.
Gidelim gel Çınar. Hadi gidelim. Çınar gidiyoruz hadi. Hadi gidelim gel.
Hay maşallah ya. Biz eve gitmeden saysaydım yirmi otuz tane araç oluyordu yani. Bizim Çınar arabaları da geçirdim ya.
Nereye gidiyoruz herhalde? Habibi'ye gidiyor.
Ha bilmiyorum ana valla. Bayağı bir araba oldu ya köye gelen giden.
Ustalar parke döşeyecekli.
Yani evet, her yerde çalışma var arkadaşlar.
Azaldı onun da eve gitmeye hemen.
Muhterem babam da mısırları, paklaları kazdı gitti eve.
Dur gelin mi buraya gidiyor? Ay. Bugün maşallah yollar.
<laughs> Hani ayağımı sürdüm derler ya. O şekilde araba geçiyor bugün.
Salih küçük oyunlar bize duruyorlar yani.
Şöyle burası köyümüzün girişi.
Salih'in sesi oluyor. Her yer yeşillik, çok güzel.
Sen ne diyorsun ya? Her yer yemyeşil.
Kuru olsa hiç yüzüne bakamazsın böyle. Tiken gibi.
Rıfat işte arkadaşlar.
Hmm.
Akşamlar geliyor, sohbet ediyoruz, çay demliyoruz. Rıfat'ın çilekle de burada. Bakalım. Vava içlerinde çilekler olmaya başlamış.
Geliyorum Salih. Geliyorum geliyorum.
Her yerden bir kedi çıkıyor. Her yerden. Her yerden.
Benim dediler, beni arıyorlar. Ne arıyorlar?
Hayret bir şey ya.
Ne şimdi?
Göre mesela anam arkadaş. Her yerden bir kedi çıkıyor ya.
Duramadınız zaten. Birazdan yağmur akar şuradan bulursa.
Yağmur geldi gelecek ana. Arkadaşlar yine yağmur gelecek. Burası da arkadaşlar bizim oğlak aldığımız İbrahim abi, Mustafa abigilin eski evleri, Emregil'in işte. Onlar şimdi iki kilometre bize yolun kenarında, ana yolda. Geçen gitmiştik. Hava kapalı. İnşallah dünkü gibi yine bir yağmur daha. Güzel bir yağmur. Toprak suya doyar arkadaşlar. Merhaba Lemmi. Evet biz de artık gidelim. Bir çay demleyelim, bir şeyler atıştıralım. Sonra da hayvanlarımızı salalım. Çınar yanına arkadaş bulmuş. Çınar! Arkadaş mı buldun oğlum yanına? Hacı anne girdi inmiş aşağıya. Hacı baba, hacı anne. Günaydın Hacı baba.
Sen hep herkesten gel gel.
Fatih ne burada? Fatih ne?
Selam söyle hacı anne.
Gel İbi. Gel.
Tamam hadi bas.
Hacı baba <laughs> ne diyor ya o?
Bak. Bak. Gel. Gel.
Valla pazara gelmediğine gittiği zaman bir dakika
Merhaba.
Fatih buraya gel buraya.
gider.
Milletin ağzının tadı,
Buyur hacı anne.
Gel gel.
gözünün nuru.
Hemen geldim hacı annem.
He, gel, gel.
Ötekiler içeride içeride.
Hacı baba bu gayri iki yaşında.
Heh, heh.
Keselim de yiyelim lan.
Değil mi hacı anne?
Vallahi.
Vallahi yiyelim ne olacak? Biz bir yaşayan bir şeye dokunamıyoruz.
Vasa.
Şimdi nasıl bir şey?
Merhaba, merhaba.
Hayvanı besleyemiyoruz kesmeden.
İbi, ibi, ibi. İbi gibi lan bu.
Köpeklerin yumurtaları olsa
Hacı baba arkadaşlar benden bazı Almanca konuşuyor.
He.
Camdan bağırıyor.
Alo, meine Liebe. Was machst du denn?
Maşallah.
Ne diyorsun, nasılsın diyor.
Gurbetçilere buradan selam yolla Almanca Hacı baba.
sen
Fil görüşse, hala fil görüşse.
onlar
Ha bak.
Kimse bakmaz ki.
yazıyorlar bazıları da biz anlıyoruz.
Var var izleyelim. Çok gurbetçimiz var.
Çok.
Çok. Kaç sene durdunuz hacı anne?
Ben on dört on altı.
on altı yıl
Alo.
Fatih.
Almanya'da. Neresinde hacı anne?
Grüß alle. Alle meine e,
Kolega.
Poligon.
abilerim, merhaba.
Ha, kolega.
Hepinize saygılar, sevgiler, hepinize fil gurur.
Şimdi nereydi? Ee, bir yerden bir kadın hani bize
Çok ya, Almanya'nın Hannover'den
yok yok hani Türkçe
birçok yerden yazan var. Ha Brezilya mı?
Kaliforniya'da Brezilya'dan.
Ha o Brezilya ya, ora başka ya.
E, canlı görüşüyoruz ama biz ağlıyoruz bize.
Orada yabancı o. Aradı canlı bizi de e, biz İngilizce bilmediğimiz için sadece el salladık.
Biz de
Ne yapalım?
öpüyoruz, o da bizi öpüyor.
Anam da el sallıyor. Buradan selam olsun. Vallahi ne yapalım?
Canlı yani sanki şurada ta kaç kilometre.
Tabii canım.
Şu var ya şu her yeri gösteriyor.
Vallahi öyle.
Öyle ya, dünyanın her yerine ulaş.
Abdest alayım.
Allah.
Abdest alayım da.
Allah sağlık versin.
Öyle mi yanaştı hacı?
Hacı babam.
Vallahi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın hacı anne.
Biz de işte şu sopaları ben de şuradan alayım.
Evet arkadaşlar, benim de hayvan salma saatim geliyor. Hadi İbi gidelim gari. Nereye gidiyorsun?
Hadi gidelim. Ama da sel gelmiş. Şuna bak.
Ne geziyorsun burada?
Şöyle bak.
Çok dün.
Şuraya bak.
Dün mezarlığa gittim, yağmur dedim. Sen bu yağmurları
Değil mi? Sen de bizim taraftasın ya.
hep dedim bu yollarda ıslana ıslana dedim.
Hayır hayır. Ne yapalım?
Dedim uyuyorsun gayrı dedim.
Nereye de dedelerim var.
Var var. Orayı da bakıyoruz, oraya da bakıyoruz. Orayı da temizliyoruz. Hadi orayı. Üç yer.
Hacı annenin torunları da bizleri izliyorlar arkadaşlar. O yüzden buralarda gösterelim. Memleket hasretleri gitsin. Çınar.
Tamam bir daha geleceğim.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Salih görünmüyor ortalıklarda. Yine çay demlemişti. Koyundan gelmiştir artık o. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Az da olsa Hacı Annegil'le sohbet ettik biraz işte.